Evet gençler, şimdi bugün kardeşimi okuldan alma videosu çekeceğim. Bu arada ilk videom sayılır bu. Kaskımızı da aldık yanımıza. Bir arkadaşla buluşacağım, ondan sonra onun yanına geçeceğiz. Bu arada okuldan çıkmasına da yirmi dakika falan var. Çok bir zamanımız yok, biraz hızlı gitmek lazım. Hadi bakalım. Haydi Emir. Çıkıyoruz abi. Merhaba de. Tamam hadi yürü. Önden sen git. Bilmiyor mu yolu? Çevre yolundan gitsek çıkarız. Ya var ya. Lan bu kadın sürücüleri. Hey Allah'ım ya. Aralarında düzgün kullanan olsa neyse de hepsi mi böyle olur ya? Bu arada burada da yaşamıyorum ben de. Yani okulda bilmiyorum, tam göz kararı gideceğim, G P S'ten bakacağım. Nerede bu okul ya? Abim Sayıpata Lisesi nerede ya? Nasıl gideceğim?
Abi buradan gireceğim bak. Buradan girip bu yolu dümdüz devam et sen.
Tamam.
Dümdüz devam ettikten sonra ileride.
Eyvallah.
İleri geç de orada sonra göster.
Tamam sağ olasın. Lisenin yerini bilmiyoruz ya. Şaka gibi okulu okulu bulamıyoruz. Kaskı motora çarpmasın diye uğraşıyorum. Yeni pastacılığı atıldı motora. Yolu takip et dedi de. Şuradan devam edeceğiz herhalde. Orası çıkmaz. O tünel nereye gidiyor acaba?
Gel, sesime gel Recep.
Oy.
Bismillahirrahmanirrahim dedi.
Hocam Sayıpata Anadolu Lisesi ne tarafta ya? Sayıpata.
Hangi lise?
Anadolu mu? Bir şey lise ya. Lise.
Anafartalar mı?
Olabilir.
Anafartalarsa sola dön. Yol bitecek. Önünde şey gelecek. Yemekçi bakkal gelecek. Sokak gelecek. Oradan sağa dön.
Tamam, teşekkürler. Eyvallah. Lan bu kardeşimin okuldan alma değil, kardeşimin okulunu bulma videosu oldu.
Okulu bulamıyoruz ya. Aha bulduk. Emir de biraz acemi. Arkada kalıyor. Bazen beklemek zorunda kalıyorum da. Bulduk sonunda. Ne biçim okulmuş ya.
Çevre yoluna çıksaydık Maltışehir'den dönmüştük.
Evet evet. O ilk kavşak değil. Sonraki kavşak.
Adam orada bize sağa yönlendirdi ya. Orada mahvetti. Yani oradan da sağa dönüp direkt Maltışehir'e çıktık.
Saat saat kaç? beş dakika sonra çıkıyor. Tam yetiştik aslında. Osman. Oğlum video kardeşimi okuldan alma değil, kardeşimin okulu bulma videosu oldu.
Vallahi baştan itibaren çekseydik.
<laughs> Çekiyorum hali. Çektim çektim. Her şeyi çektim. Yarım saattir bekliyoruz adamları. Ne?
Selamünaleyküm abi, hoş geldin.
Hoş buldum. Hayır, videonun şu kısmı daha garip oldu. Biz okulu bulamadık. Yarım saat okul aradık. Ona buna sora sora. Hani